Sirkeci'ye yolunuz düştüğünde civara hakim olan eski ve karmaşık havayı dağıtan pembe bir tebessüm görürsünüz. Bu zarif güzellik Alman mimar August Jahmund tarafından tasarlanan Sirkeci Tren Garı. İkinci Abdülhamit'in Avrupa yakasına bir tren istasyonu yapılması isteği üzerine inşa edilmiş. Boğaz'ın diğer yanındaki Haydarpaşa gibi o da Alman mimarisinin İstanbul'a en güzel miraslarından biri olmuş. Fakat bu değerli mirasın bugün hak ettiği değeri görüp görmediği tartışılır. Geçmişte Orient Express ya da diğer adıyla Şark Ekspresi'nin Avrupa'dan gelen yolcularına hizmet veren gar günümüzde maalesef son derece sıradan bir girişe sahip ve Marmaray'ın Sirkeci istasyonu olarak kullanılıyor. bin sekiz yüz seksen yedi ile bin sekiz yüz seksen dokuz yılları arasında inşa edilen gar binası oryantal gotik tarzın yansıması. Ön cephesinde iki saat kulesi yer alıyor. Vitray pencerelerle süslü şahane ön cephe, Sirkeci'nin zaman içinde değişen estetikten uzak yeni görüntüsünün ardına gizlenmiş. Yan cepheye ise garın hizmete girdiği tarih miladi ve Rumi takvime göre işlenmiş. Garın içinde bir de Demiryolu Müzesi yer alıyor. Geçmişin tren yolculuklarının izlerini birbirinden güzel objelerle bugüne taşıyan müze, fotoğraflarla da tarihi gözünüzde canlandırmanıza yardım ediyor. Sirkeci Garı, Orient Ekspresi Cinayeti filmine de geçmişteki telaşlı koşturması ve kalabalığıyla konu olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı film, ünlü yazar Agatha Christie'nin aynı adlı romanından uyarlanmış ve Ingrid Bergman'a en iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ı kazandırmıştı.
Paris, Calais, with connections for London. Paris et Calais, avec la correspondance pour Londres. Paris, Calais.